Merhaba sevgili dostlar. Tekrar bir aradayız. Umarım sağlık ve afiyettesinizdir. Malum bu aralar en önemli şey sağlık. Bu koronavirüsün bize öğrettiği başlıca şeylerden biri de hayattaki en kıymetli varlığımızın sağlık olduğu. Bakalım daha neler öğretecek bize bu görünmeyen düşmanımız. Efendim, günün magazin gündemine gelecek olursak, malum magazin iklimi çok kurak. Eğlence yerleri kapalı, kulüpler kapalı, konser yok, sinema yok, tiyatro yok, diziler yok, filmler yok. Magazin muhabirlerinin en zor zamanları, Allah cümlesine yardımcı olsun. Böyle zamanlarda bizim tayfanın iki yöntemi vardır. Ya eski defterleri karıştırırlar, arşive gömülürler. Hani bir sözümüz vardır ya bizim, iflas eden bakkal veresiye defterlerini karıştırır diye. Bizimkiler de öyle yaparlar. Oradan haberler derlemeye, kotarmaya çalışırlar. Bir de anketler, meşhur anketler çıkar ortaya. Birkaç gündür bir tanesi de çok revaçta. Yeşilçam'ın en güzel kadın oyuncusu kim? Gelmiş geçmiş en güzel kadın oyuncumuz kim? Anketi yapılıyor. Kanal D'de Müge ve Gülşen de az önce izledim bu sabah benzer bir anket yaptılar. Adaylar çoktu. Sonunda, sonunda benim adayım birinci seçildi. Kim? Türkan Şoray. Namı diğer sultanımız. Allah bence de Yeşilçam'ın gelmiş geçmiş en güzel hanımefendisi. Zaman zaman bir araya geliriz, sohbet ederiz. Çeşitli vesilelerle programlarımda ağırladığımda çok olmuştur. Hiç gözlerine bakamam. Kendisine de itiraf etmiştim. Ama dedi fark etmemiştim. Evet ya dedim. Ben sizle konuşurken gözlerinize bakamıyorum. Hakikaten acayip bir bakışı var. Sanki size baktığında o bakışlar sizi delip geçiyor, arkada duvarı görüyor zannediyorsunuz. Acayip anlamlı, acayip derin, müthiş gözler. Simsiyah iri böyle, kaşlar, kirpikler, muazzam. Yani bakmak odur yani. Benim de adayım Türkan Şoray'dı. Çünkü Türkiye'nin güzellik normlarına en uygun, en bizden güzeliydi Türkan Hanım. Hoş bak mesela Filiz Akın da var. Avrupa'yı bir güzellik, bebek gibi. Hülya Koçyiğit var, Fatma Girik var ve Gülşen Bubikoğlu var. Hakikaten Bubikoğlu eğer bir Hollywood yıldızı olsaydı, orada doğup büyüseydi gerçekten de efsane olurdu. Hoş şimdi de bizim efsanemiz ama farklı olurdu, başka olurdu.
Benim burada dikkatimi çeken, bakıyorsunuz dört yapraklı yonca dediğimiz bu Yeşilçam ünlüleri, bir de onlara yaklaşan hani son zamanlarda Hülya Avşar. Hepsinin yaş ortalamasına bakalım 70. Hani Hülya Avşar 56 yaşında. Türkan Sultan'ı seçtik 74 yaşında. Allah uzun ömürler versin. Yani şöyle düşündüm bu anket sırasında. Çıkartamıyor muyuz yeni güzel oyuncu? Olmuyor mu? Burada bir üretim tıkanıklığımız mı var acaba? Neden yetişmiyor? Ya da biz mi acaba eskisi kadar onların peşine takılmıyoruz? Yani son yıllarda gençler arasında hani yıldız olmaya aday en işte filan diyebileceğim bir hani Beren Saat var en fazla. Ama eski Yeşilçam ünlüleriyle karşılaştırdığımda zayıf kalıyor. Yetişmiyor demek ki. Yani aynı şey müzik konusunda da söz konusu değil mi? Bakın şimdi kimleri dinliyoruz? Hala Tarkan'ı dinliyoruz. Mustafa Sandal'ı dinliyoruz. Kenan Doğulu'yu dinliyoruz. Sezen Aksu'yu dinliyoruz. Zerrin Özer'i dinliyoruz. Yaş ortalamalarına bak 60, 50 üzeri. Yani bizim pop idolümüz Tarkan 50 yaşında neredeyse. En güzel kadınımız Türkan Şoray 74 yaşında. Burada bir yanlışlık var. Burada bir problem var. Çıkmıyor, çıkartamıyoruz galiba. Nedenlerini düşündüm. Acaba dedim eskiden biz sadece beyaz perdeye odaklanırdık. Başka mecra yoktu. Bir de işte Ses dergisi, Güneş Ekran, TV'de 7 gün falan o kadar. Ama şimdi öyle mi? Mecranın ucu bucağı yok. Tek bir yere odaklanamıyorsunuz. Bir de kıyaslama yapma imkanınız var şimdi idoller arasında. Batı elinizin altında. Konseri de, filmi de, diziyi de bir tık mesafede izleyebiliyorsunuz yabancı dizileri, konserleri. Kıyaslama imkanınız fazlalaştı. Artık bizimkileri eskisi kadar sevmiyorsunuz, tutkuyla bağlanamıyorsunuz. Dışarıdaki örnekleri çok göz önünde benzer iş yapanlar. Sebeplerinden biri bu olabilir ama ben burada çok büyük bir üretim tıkanıklığı olduğunu düşünüyorum. Ne oyunculukta ne müzikte yeni yıldız artık maalesef çıkmıyor, ne acı. Biraz da böyle programımızı internasyonel, uluslararası hale, boyuta taşıyalım istiyorum. Biraz yabancı magazin konuşalım istiyorum.
Efendim, kraliyet ailesinin varislerinden Prens Harry ile Meghan biliyorsunuz, takip ediyorsanız eğer. Yani İngiltere kraliyetindeki bütün haklarından, miraslarından, her şeylerinden vazgeçip Amerika'ya göç ettiler. Bu Meghan denen kızcağızı da ben Lady Di'ye benzetiyorum. Biraz onun havası var. O da böyle kurallara karşı duruyor. Biraz asi tarafı var. Protokol tanımıyor. Başına buyruk bir kız. Aldı Harry'i de tuttu elinden Amerika'ya götürdü. Ya ilk başlarda yadırgadı tabii herkes. Sonra geçenlerde bir görüntülerine rast geldim. Ellerinde yiyecek kolileri efendim Los Angeles'ta kapı kapı dolaşıp yardım dağıtıyorlardı. İkisi böyle gayet spor kıyafetler, başlarında kasketler falan. Bizim halkımız biraz bu konularda şeydir ya, duygusaldır ya, herkes acıdı bunları. Ya bunlar kraliyeti terk etti. İşte efendim ünlerinden, miraslarından vazgeçti. Bu gariban çocuklar oralarda ne yapacaklar filan diye. Vah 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 derken önceki gün bir habere rastladım. Efendim ikisi Harry ile Meghan Florida'da bir malikane satın almışlar. Fiyatını söylüyorum, sıkı durun. 18 milyon dolar. Evet, 18 milyon dolara bir evcik <laughs> almışlar kendilerine. Efendim bakın, kraliyetin de fukaralığı ancak bu kadar oluyor. Efendim boşuna üzülmüşüz, arkalarından vah vah deyip ağıt yakmışız çocuklara. Onların keyfi yerinde, siz kendinize bakın. Efendim gelelim bir başka konuya. Acun kardeşim, Acun Ilıcalı'nın bir Avrupa'da futbol kulübü satın alacağı söylentileri yayılmıştı. Ben biraz böyle spor çevresinden de tanıdığım çok olduğu için, eski spor yazarı, muhabiri olduğum için biraz araştırdım. Evet, böyle bir isteği varmış. Hatta Hollanda'da bir kulüple temasa geçmiş. Onun da sahibi bir Türkmüş. Satın almak istemiş, anlaşamamışlar. Adam da zaten daha sonra benim kulübüm satılık değil falan diye bir açıklama yaptı. Bilmiyorum kulüp satın alır mı? Acun kafasına koyduğunu yapar. Futbola çok ilgili olduğunu da hepimiz biliyoruz. Hatta Ali Koç'tan önce Fenerbahçe başkanlığına ve başkan yardımcılığına aday gösterildiği de biliniyor. Acun'un alır, bir kulüp alır ama almadan önce bence bir genç takım kurdu zaten. <laughs> Biraz ironi yapayım istedim. Malum genç bir sevgilisi var. 20 yaşlarında bir kızcağız Çağla diye. Survivor'dan teknenin üzerinde beraber fotoğrafları falan da geldi. Olsun, Allah mutluluk versin, mutluluklarını daim etsin. Fakat burada ilgimi çeken eski eşi Şeyma Subaşı'nın demeci oldu. Garip bir demeç dediğim de yorum yaptı sosyal medyadan. Kız çok genç dedi Çağla için. <laughs> Güldüm tabii. Valla kendisi Acun'la tanıştığında 19 yaşındaydı.
<laughs> Hani dedim ya, Acun kendisine aslında bir genç takım kurdu diye. İşte lafı oraya getirmek istemiştim. Neyse, özel hayatlar, fazla yoruma girmeyelim. Herkese kendi yolunda mutluluklar dileyelim. Ve efendim gelelim günün televizyon tavsiyesine. Vallahi bildiğiniz eski filmler, dizi tekrarları vesaireler var bu akşam. Ama benim hasretle, merakla beklediğim bir yapım başlayacak. Discovery Channel'da Hurda Avcıları Klasik Arabalar başlıyor. Hurda Avcılarını izleyenler bilir. Drew diye bir adamcağız var İngiltere'de. Böyle eski püskü eşyaları alıyor, cilalıyor, 5 katı fiyatına satıyor. Çok izliyordum onu. Meğer bu adamın bir başka merakı da klasik otomobillermiş. Benim de çok önemli bir merakımdır. Zamanında ipin ucunu bayağı kaçırmıştım. Garajda böyle 6-7 tane klasik otomobil. Ev kirası öder gibi garaj kirası ödüyordum. Herkes hafta sonu efendim denize gider, havuza gider, sinemaya gider ailesiyle. Ben sanayi sitesine gidiyordum. Herkes golf oynuyordu. Ben Cabir Usta ile tavla atıyordum. <laughs> Neyse ki o huyumdan vazgeçtim çoluk çocuğa karışınca. Arabaları tek tek elden çıkardım ama hala klasik otomobil tutkum devam ediyor. Bu akşam Hurda Avcıları Klasik Arabalar belgeseli saat 21.30'da Discovery Channel'da, benim gibi ilgisi olan varsa bu konuya kaçırmasın derim. Efendim bugünlük de bu kadar. Hepinize öncelikle sağlıklı günler diliyorum. I2 Medya'da kalmaya devam edin. Asla pişman olmazsınız. Görüşmek üzere.